Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tümer, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü güncel enerjimizde aklımızdaki kişinin en derin bilinçaltında duygu, düşünceleri, kalbinden ve zihninden geçen ne varsa onları tek tek aktarmaya çalışacağım sizlere. Yapmanız gerekenler abone olup tüm bildirimleri tıklamanız ve benden her daim haberdar olmanız. Birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım olursa açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Yapmanız gerekenler diğer şey ise aklınızdaki kişinin ismini 3 kere söyleyin. Onun en derin bilincinde ne varsa burada bize aktarsın. Yani aklınızdaki kişiyi konuşturalım, ona sorular soralım. Tam ona ne diyelim, seviyor musun? Ne düşünüyorsun? Şu anki güncel enerjinde ne var? Sorular soraraktan açılımımıza başlayalım. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi şöyle indirelim kart <laughs> ekranı. Hemen sizlerden istediğim şey arkadaşlar, aklınızdaki kişinin ismini söyleyeceksiniz. Ona sorular soracağız. Ve soracağımız soru şunlar olacak. Aklımdaki kişi bana karşı ne düşünüyorsun? Seviyor musun? İletişime geçecek misin? Şu anki güncel enerjinde ne var? Bizi aydınlat. Hani bu net bir açılım olacak arkadaşlar. Şu anki güncel enerjisinden başlayacağız. Sonra sorularla ilişki açılımı yapacağız. Başlıyoruz. Aklımızdaki kişi hakkında neler düşünüyorsun? Aklımdaki kişi hakkında neler düşünüyormuş? Şöyle bakalım arkadaşlar. Şimdi kartın ortasından seçiyorum. Tekrar <laughs> uyanışlara getiriyorum. Direkt böyle vuruyorum. Uyan çabuk. Bize aktar düşüncelerini. Hemen şuradan yine ortadan seçiyorum. Şöyle yapıyorum sizler için. Hatta şöyle yapmak istiyorum. Şöyle yapalım. Sizler için kart seçelim burada. Şimdi aklımızdaki kişiye sorular soracağız. Buradan çeke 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 cevaplar alacağız. Aklımdaki kişi hakkında neler düşünüyorsun? Şunu almak istiyorum. Aklımdaki kişi aklından neler geçiyor? Evet. Aklımdaki kişi ne zaman iletişime geçeceksin? Aklımdaki kişi şu an güncel enerjinde ne var? Hemen bana bunların en doğru gerçek enerjilerini ver diyorum. Ve buradan seçtiğim kartları yorumluyorum arkadaşlar sizler için. Üçlü üçlü yorumlar yapacağım ve üzerine kartlar açacağım. Aklımdaki kişi diyor ki, tersine çevirdim. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle sizler de görün.
Öncelikle seninle en baştan başlamak istiyorum. Düzene girmek istiyor. Artık ilişkimizi düzene oturtturmak istiyorum. Yani bazı sıkıntılarımızı aşmak, evet kırılan bir şeylere giden yıprattığım döngülerin farkına varıp bazı şeyleri onarmak, tamir etmek, yani yapılandırmak, bir şekilde düzeltmek istiyorum diyor. En baştan başlayalım seninle. Özellikle arkadaşlarım burada nokta atışları yapan bir aklınızdaki kişi var. Ne biliyor musunuz? Aydınlanmak istiyorum. Hayatımda evet güvensizlikler yaşattım sana, ihanetler yaşattım, yalanlar söyledim. Buna yönelik bunların hepsi ortaya çıktı. Sen bunların farkına vardın. Affet ve tekrardan en baştan başlayalım enerjisinde. Duygusal bir ayrılık yaşamışsınız. Evet, engeller konulmuş bu ilişkide. Tekrar o insandan şans istiyorsunuz. Evet arkadaşlarım, pişmanım. Güvensizlikler yarattığım için bazı şeyler artık düzelmesini istiyorum. Her konuda düzelmesini istiyorum. Ne gibi? Blokajlar, engeller aramızdan kalkmasını istiyorum. Ve ben sana en baştan başlamak için, bir şeyleri en başa getirmek için sana adım atmak istiyorum diyen ve duygusal ayrılıklar yaşıyoruz seninle. Fikir ayrılıkları, düşünce ayrılıkları. Evet, duygusal bir ayrılık yaşadık. Aslında bu ayrılık süreçlerinde belki yıllar geçti, belki aylar geçti. Hiç problem değil, günler geçti. Öncelikle diyor, ben diyor seninle ayrı olduğum konularda bile diyor, iletişimsiz kalsak bile hep seni düşünüyorum. Aklımda sen varsın. En baştan tekrar olabilir miyiz? Aramızdaki güven problemleri, huzursuzluklar ve blokajlar, engeller kalkar mı? Bunları düşünüyorum. Yani bu duygusal bir ayrılık enerjisinde bile ben bunları düşünüyorum, seni düşünüyorum diyen bir aklınızdaki kişi. Evet, şu an öyle bir, hani şu an ne yapıyorsun, ne güncel enerjin ne dedik? Şu an tökezlemiş durumdayım. Öyle bir arkamdan işler çevrilmiş ki ben bunları yeni idrak, yeni fark ediyorum. Ve sana adım atacağım. Çok yakında bir adım atma eylemleri içerisinde bulunacağım. Evet, sana dönemsel arkamı döndüm ama neden, niçin, neden bunların hepsi bir şekilde beni affetmeni isteyerekten ciddi bir adımla sana adım atacağım. Evet, dönemsel arkamı döndüğüm tek konulardan bir tanesi çocuk fonksiyonları olabilir arkadaşlarım. Çünkü iki neden verdi bana. Bunların iki nedenlerinden bir tanesi çocuk, diğeri kendisine yönelik bir ailesi. Bir takım tökezlemelere uğradı, bir sır gibi sakladığı şeyler ortaya döküldü. Ve size o yüzden arkasını döndüğünü de vurgulayabiliriz. Ama ben bazı şeylerin arkamdan işler çevirdiğinin farkındayım. Hani benim ailem ya da benim döngülerimdeki insanlar seninle ilgili bir takım olaylardan bana bahsediyor. İmalı konuşmalar, imalı atışlar, imalı kelimeler gibi gibi enerjiler yüklüyorlar. Evet diyor, ben diyor sana bir adım atmak istiyorum bir konu hakkında. Yani aslında bu güvensizliği verdiğim için buna yönelik hani Ayrılık enerjilerimizi toparlama. Yani eğer bir ayrılık içerisindeyseniz tekrardan aklınızdaki kişi sizinle barışmak için adım atacakmış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, şimdi neden bu kartları bize verdi? Bize net açılma yap. Konuş bizimle aklımızdaki kişi diyelim. Konuşsun bizlerle. Öncelikle arkadaşlar şöyle vurgulayalım. Kendine yönelik yıkımları var. Bak, bu aklınızdaki kişi öyle bir tökezleme yaşayacak ki, öyle bir tökezleme yaşayacak ki arkasından işler çeviren bir takım insanlar var. Mesela nasıl size arkasını döndü bir takım insanlardan kaynaklı, bir takım kendi döngüsüyle alakalı. Ben diyor sana arkamı döndüm ama diyor yine diyor seni düşünüyorum. Ve ben diyor öyle bir tökezlemeye uğradım ki diyor bir yıkım enerjisindeyim. Bakın arkadaşlar, aklınızdaki kişi geçmişte bir yıkım yaşamış olabilir. Şu anda siz ayrılıklar yaşamış olabilirsiniz. Dönemsel adım atmıştır. Ciddi bir beraberliğe adım atarken yıkımlar olmuştur. Ama size arkasını döndüğü o konularda bazı şeyleri taçlandırmak için tekrar geri dönüşler sağlayacağını, tekrar adımlar atacağını söylüyor. Çünkü seni unutamıyorum, aklımdasın, seninle bazı şeyleri taçlandırmak istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Evet, bana burada diyor ki ben diyor sana adım atacağım. Evet, affetme, bir şansın daha deneme eylemleri. Ama diyor önümde 3 engelim var. Bu 3 engellerden bir tanesi özellikle bakın şöyle söylersem bir yüzük engeli olabilir. Aklınızdaki kişinin parmağında bir yüzük olabilir, evli olabilir, ailesi olabilir, sözlük enerjileri olabilir. Ya da sizin ailesine, onun ailesine uygun bir karakter olmadığınıza yönelik bu insanla yüzük takamazsın eylemleri var. Bu engeli aşma döngülerine gidip gidecek olaylar olacakmış arkadaşlar. Ne zaman dersen 6 hafta içerisinde, 6 gün içerisinde, ama özellikle bana burada ismin içerisinde K, A, N, O, A, H, M, E ve T harfi verdi arkadaşlarım. Bu isimlere yönelik aklınızdaki kişinin ismi içerisinde varsa kesinlikle diyor ben diyor bu engelleri aşacağım ve sana tekrardan hayatıma gir, tekrar benim ol, tekrar beraber olalım. Evet, bu yüzük senin döngün, sana hediyem var. Bu yüzük yani bir ciddi bir beraberliğe adım atma eylemleri içerisinde olacak. Aklınızdaki kişinin hayat enerjisinde kendine ait bir döngüsü varsa bu döngünün enerjisinde bir takım <laughs> tökezlemelere, yani en büyük korkusuyla karşılaşması, bazı insanların duyulmasından çok korkuyor. Neyi? Sizi ya da hayatını yapmış olduğu bir takım yanlışlığı, güvensizlikleri, ihaneti vesaire ve bir yıkım döngüsünde arkadaşlar.
Evet diyor, ben bu yıkımı ulaştıktan sonra yani psikolojik olarak çok sıkıntıdayım. Engelim var, bu engeli aşacağım ve sana geleceğim, bir yıkım enerjisi döngüsündeyim. Yani belki aklınızdaki kişi evli olabilir, kendine ait bir dünyası, kendine ait bir yuvası olabilir. Şu anki enerjisinde bir yıkım aşamasında. Dönemsel bir arkasını döndüğü size kafası çok karışık, gelmek istiyor ama yine önüne bir engel çıkartıyorlar. Nedir? Ailevi faktörler ve bu döngüde yaş faktörü olabilir ya da sizin geçmişinizde bir yaşamış olduğunuz bir yıkımdan kaynaklı bazı şeyleri ailesine ya da etrafındaki insanları sizi kabul ettirmeme gibi durumları söz konusu. Yani bir engel döngüleri var hayat enerjisinde. Ona yönelik zaten bir şeylere adım atamama, kafası karışık, eli kolu bağlı, kendi döngüsüne dönen ve bir şekilde psikolojik olarak çok büyük etkisi altında kaldığı olaylar içerisinde ama bir adım atacağım sana diyor. Engellerimi aşacağım. Psikolojik etkiler altındayım. Dış etkenlerden kaynaklı. Aklınızdaki kişi arkadaşlar dönemsel çok korku ve yıkımlarla karşı karşıya kalmış. Bazı arkadaşlarımızın aklındaki kişi de engel olarak da hapishane, hastane enerjileri var. Belki sağlıkla alakalı psikolojik enerjiler, yani takıntıları var, bağımlı olan karakterler var ya da bir korkusu var, mahkemelik bir olayı olabilir. Bu mahkemelik olayı bunun hapis cezası, hapishane girme kaygısı gibi durumlarla karşı karşıya kalabilir. Onun bir korkusu sarmış bedenini, ruhunu. <laughs> Bir şekilde bir korku, bir kayıp enerjiler gündemde. Nedir bu enerjiler, nedir bu kayıplar, nedir bu korkular diyelim, sorular soralım. Ama ben tekrar buradan başlayacağım. Yine aydınlığa kavuşturacağız. Öncelikle arkadaşlar aklımdaki kişi, aklınızdaki kişi öncelikle bazı saplantılı bir enerjileri var. Yani aklınızdaki kişinin dönemsel şey var. Aklınızdaki kişinin, konuşamadık burada aynen, saplantılı bir kadın var. Onun hayatını çok müdahale eden, ne yapıyorsun, nereye gidiyorsun, kimle görüşüyorsun, yine mi başladın, ne yaptın? Hani bir şekilde geçmişine yönelik bir kadın eylemi var, dişil enerji var. O yüzden aklınızdaki kişi bir türlü hareket etmek için kısılmış durumda, çıkamıyor. Yani gelmek istiyor, ters giden bir takım olaylar var. Aslında diyor ki seninle gelmek istiyorum ama geçmişindeki bir yönelik bir enerjinin onu hapsettiği döngüler varmış hayat enerjisinde. Ve hayatınızda mucize eseri bir döngü olacakmış. Eğer aklınızdaki kişinin bir yurt dışıyla başka şehirde olabilir, başka bir enerjide, başka bir şehir, başka bir ülke döngüleri var.
Ve burada duygusal bir ayrılık enerjisindeyseniz, eğer yurt dışıyla bir bağlantısı varsa aklınızdaki kişinin, mucize döngüsü tekrardan size geliş enerjileri gündemde olacakmış. Eğer aklınızdaki kişinin duygusal bir ayrılık içerisindeyseniz, size dönemsel arkasını dönüp kendi ailesine ya da kendi döngüsüne, kendi yuvasına dönme gibi durumları var. Hayatınızda imkansız diye adlandırdığınız bir takım olaylar hayat enerjinize, yani artık bu dönüşler size tekabül edecek. Yani arkasını döndüğü konular neyse tekrar size gelişleri gündemde olacağını görüyorum. Evet, aklınızdaki kişi beni düşünüyor musun? Ne hissediyorsun dediğinizde ben diyor düşüncelerimde yalnız yatan bir karakter, düşünce analizlerinde de hep siz varsınız. 21 enerjisi verdi, 17 vurgusu verdi, aynı zamanda 14 enerjisi verdi arkadaşlarım. Ve burada bir 01-04 arası ve 34 ve 35 10 enerjiler var. Bunlar plaka olabilir, zaman enerjisi olabilir. Burası sizin hayat vurgunuz. Dönemsel bir bacak ağrısı, sol bacak kasılması nedir bu? Diz kapağıyla alakalı ciddi sıkıntısının olduğunu söylüyor aklınızdaki kişinin. Bazı sıkıntıları da varmış. Bunun bir kaygı enerjisi var üzerinde. Aydınlanmak istiyormuş arkadaşlar. Aynı ortamda çalışma döngüsü içerisindesiniz. Konuşamadım. Aynı ortamda çalışan bir enerjiniz varsa aynı ortamda çalışmış olabilirsiniz. Aynı ortamda bulunmuş olabilirsiniz. Bir konuda mesela diyorsunuz ki yani ne yapmaya çalışıyorsun, amacın ne? Bir şekilde siz ondan hani asla olmayacak, tamam bitti artık, bu sefer kesin bitti eylemlerindesiniz. Belki iş konusunda size destekçi oluyor. Belki bir işinize bakıyor. Belki bir avukatlığınızı yapmış olabilir. Yani bir şekilde sizin iş konularınızla alakalı ya ortak iş çevrenizdedir ya da sizin iş konularınızla alakalı bir takım destek verdiği döngülerde bir konuşmalar yaşıyorsunuz. Bir tekrar ilişkinizde bir kıpırdaşma, bir aydınlanma gündemleri olacakmış. Aklınızdaki kişinin bir engeliniz varsa bu engel iletişim engelleri, aile engelleri, aynı zamanda da imkansızlıklar ve karmaşık aşk enerjileri içerisindesiniz. Kafası çok karışık, özellikle bazı konularda sizi çok anaç gördüğünü, sizin hayatın, sizin onun için çok değerli, çok önemli bir yerinizin olduğunu ve sizi kafasından, aklından ve <laughs> zihninden çıkartamadığını bana burada aktardı. Arkadaşlar evet diyor, dönemsel sana arkamı dönüyorum ama belki iki kere arkasını dönmüş ama bu sefer böyle netlik kazanmış. Belki aradan bir 3 yıl geçti, belki 3 ay geçti, belki 3 hafta geçti. Bu en uzun gidişlerden bir tanesi olabilir. Ama tekrar adım atacak mı? Atacak, merak etmeyin. Belki isterse 3 asır olsun tekrardan Bu kişi size adım atacakmış. Çünkü kader enerjinizde bir enerji var. Yani ben diyor seni unutamıyorum, seni düşünüyorum. Ayrılıklar yaşıyoruz, imkansızlıklarımız var hayat enerjimizde, engellerimiz var. Sana engel koyuyorum sana ulaşamamak için. Bir şekilde hiç iletişime geçmedim, bir şekilde blokaj koydum. Belki siz koydunuz, belki kendisi koydu ama iletişimler çok yakın bir zaman içerisinde kurulacağını söyledi. Engeller aşıldıktan sonra sizinle iletişime geçme vurguları içerisinde olacakmış. Arkadaşlar burada mücadele enerjisi, aklınızdaki kişi bir şeylerden çok korkuyor, takıntı haline getirmiş. Ne dedik? Hapishaneye girme, hastalık enerjisi, kafaya taktı, bazı bağımlılıkları var. Nedir bağımlılıkları? Kötü alışkanlıklar vesaire. Bunlardan kurtulmak için mücadele veriyor. Yani bu başımı belaya soktum, bunun üstesinden nasıl gelebilirim? Bunun bir uğraş ve çaba enerjisinde olduğunu söyleyebilirim. Hani sanki bu olayı çözdükten sonra iletişimlerinizde daha böyle kadersel boyutlarda, ilişkilerinizde ciddi konuşmalarla adımlar atacağınızda, evet lider yapısı olan bir karakter, iki anahtarlı bir olayı var. Çözmesi gereken iki bir sorun var. Yani bunlar nedir? Ailesel faktörler, çocuk enerjileri. Evet sizi düşünüyor. Bir takım güvensizlikler, belirsizlikler yaşatmış bu aklınızdaki kişi size. Öncelikle bir adım atma eylemleri içerisinde olacaksınız. Evet, ciddi bir beraberlik istiyorsunuz aklınızdaki kişiyle alakalı. Hayatınızda mucize eseri bir olay gerçekleşecek. Hiç ummadığınız bir enerjide tesadüfen karşılaşma, tesadüfen iletişimler ve size özlediğini merhaba yazması ya da bir selam yazması çok yakın bir zaman içerisinde telefonunuza SMS mesaj olarak ya da SMS olarak gelebileceğini söyleyebilirim. Evet, yüksek bir konum eylemleri var. Lider yapısı olan bir karakter. Konum olarak güzel yerlere gelmek isteyen bir insan. Farklı şehirler, farklı döngüler, üst konumlarda olmak, göz önünde bulunmak. Hani sizin belki dikkatinizi çekmek için bir takım böyle sosyal medyalarda bir şeyler paylaşmak, bakmak. H, A, K, N harfleri olan arkadaşlarım var ise çok yakın bir zaman içerisinde aklınızdaki kişinin ismi içerisinde olabilir. Bununla ilgili belki 4 gün, belki 4 saat, belki dörtlü vurgularda bir haber alacakmışsınız. Özellikle burada şey görüyorum, hani aklınızdaki kişinin bazı sıkıntıları var. Üzerine böyle okuma ve gitgelli enerjileri, hani ismi içerisinde yine Ö, Z, K, A harfleri ve N harfleri olan arkadaşlarım var ise böyle nasıl anlatabilirim? 17 Şubat enerjisinde çok yakın bir zaman içerisinde, o da çok yakın zaten. Saat 5 gibi, 15 gibi, ayın 5'i 15'i ya da saat 17 gibi hani vurgularda çok yakında bir mesaj, bir yazım, bir telefonunuza gelen bir arama gündemde olacakmış. Ve burada mücadelesi çok yakında diyor. Yani ben diyor seni düşünüyorum. Böyle bir olumlama yapıyor olabilir. Aklınız sizin geldiğini, hani niye aklımdasın, aklıma girmeni istemiyorum ama bir şekilde aklımdan çıkmıyorsun düşüncesinde olan Ve bir araya kilo alma eylemleri, artı enerjiler ya da kilo verme durumlarını stresten kaynaklı bir sıkıntı yaşıyor ya da böyle psikolojik olarak onu rahatsız eden kilo alımı, kilo verme, hani sizdeki o farkındalığı ya da farkı keşfedecektir. Kendinize bir değişim sağlayacaksınız. Belki dış görünüşünüzde olabilir. Bir şeylerin farkına varma, bir kayıp döngüsü içerisinde olan bir aklınızdaki kişi var arkadaşlarım. Hemen şuradan bakacağım ve sonra da sonlandıracağım. Ve bazı arkadaşlarımın üzerine ciddi ağırlıklar var. Bayağı bir ağırlıklar var. Aklınızdaki kişi harabe enerjisinde, yıkık dökük döngülerde, bazı konulardan kaçma döngüsüne gitmiş durumda. Sanki bir çare arıyor. Yani nedir? Bir rahatsızlığı olabilir, kafasına taktığı bazı problemler olabilir, bir şey zamanla yarışıyor olabilir. Hani şu vakitte şunu bulmam lazım, şu parayı bulmam lazım. Yani böyle zamanı kovalayan, zamanda hani çok acil bir şeye ihtiyacı olabilir, parasal konular olabilir, bir çare arayan bir aklınızdaki kişi var. Kendi durumu enerjisiyle alakalı sıkıntısı var. Hani ben belki hani şöyledir, hani şu saat diliminde mesaj yazacağım ama ne yazabilirim? Böyle bir kaygı da var arkadaşlar. Ama kendi hayat enerjisinde bir zaman kovalama enerjisinde bir şeylerin zamanı gelmiş, ödemelerin olabilir. Yani size evet bakıyor mu? Bakıyor. Bir şeyler yazmak istiyor. Belki sizden destek alabilir. Belki size zamanında destek olmuşsunuzdur. Tekrar bir çare arama eylemleri içerisinde olacağını söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, eğer aklınızdaki kişinin hayat enerjisinde bir yuvası var ise bir yıkım, yani başkalarıyla alakalı konuşmalarını, yazışmalarını görmüşsünüzdür. Ve bu sizi gerçekten çok hayal kırıklığına, hani o hayallerinizin yıkılmasına sebebiyet vermiş olabilir. Yani başkalarıyla ne yazıştı, ne görüştü, ne oldu, yani şimdi hala daha devam mı ediyor? Şu anki mutlu mu? Hani görüştüğü kişiyle ya da bir takım hani evliyse hani mutlu mu? Yani bu enerjileriniz var ama şu anki yıkık dökük bir döngüde olduğunu söyleyebilirim. Hani bir kararsız, bir enerjik olarak düşüş vurgularda olduğunu söyleyebilirim. Bazen aklınızdaki kişiden çok nefret etmişsiniz. Yani bazı şeyler hani nefret enerjisi size hak etmediğiniz şeyler söylemiş olabilir. Kalbinizi ciddi anlamda kırmış olabilir. Belki bir ihanetle karşı karşıya bırakmış olabilir. Ya da arkasını dönüp kaçma eylemlerinde bulunmuş olabilir sizden. Ama nefret etmişsiniz dönemsel, çok canınızı yaktığı için çok üzülmüşsünüz.
Ve diyorsunuz ki bazı konularda kafamı çok takıyorum. Hani siz özellikle. Hani neden bunları ben hak etmedim? Bana neden bunları yaptı? Her zaman yani iyi ya da kötü zamanında hep yanındaydım. Ama neden bittik? Hani neden bitirdi? Yani merkez kartımızda bitiş enerjiler var arkadaşlar. Ama asıl bitiş enerjinizin sebebi üçüncü kişiler, sıkıntılı karakterler diyebilirim. Ama bazı konularda aklınızdaki kişi teslimiyet olacak, teslim olacağını görüyorum. Aklınızdaki kişinin başının şu anda bir belalı olduğunu, ya hapishane ya hastalık ya sıkıntılı döngüler, bağımlılık enerjileri olabilir. Ama bazı konularda teslim olacak, hatasını kabul edecek ya da bazı konularda hapis cezası, mahkeme vurguları, bir takım böyle başından geçecek olan bir sıkıntı ve onun için bir çare aradığını söyledi. Evet, bu ilişkide bir kaçış enerjisi içerisinde sokmuş kendisini, arkasını dönmüş size. İhanet vurguları var ve o kişiyi hani bir şeyleri ortaya çıkartmışsınız, öğrenmişsiniz ve nefretler gündeme gelmiş. Üçüncü kişilerin ayrılıklarınıza sebebiyet vermesi, evet biten bir enerjileri var ama tekrardan bir araya gelme döngüleriniz de kapıda, merak etmeyin. Bu şekilde arkadaşlar, izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışık ile kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.